Süper Lig'de aktif en iyi futbolcu. Oyna bakalım. O mu bu mu değil, turnuva ağacı sistemi yapacağız. Başlayalım. Rick van Drongelen mi? Frankowski mi? Frankowski. Alakasız mevkiler. Maestro mu Berke Özer mi? Berke. Berke. Berke çok iyi son yıllarda. Gabriel Sara mı? <laughs> En-Nesyri mi? Milan Skriniar mı? Oo, çok zor. Lordum. Güçlü kal lordum. Skriniar diyorum ben ya. Çok kritik goller attı. Yani hele ki şu son haftalarda. Bilmiyorum bu videoyu ne zaman izliyor insanlar ama. Juan mı? Anthony Denis mi? Juan'ı tanıyorum da Denis'i hiç tanımıyorum. İkisi de yedek oyuncu galiba ya bildiğim kadarıyla. Juan Göztepe'de değil mi Juan? Miguel Crespo hala var mı ya? Ha, Başakşehir'deydi değil mi o şu an? Batista Mendy. Arkadaşlar 2 sene önce olsa Crespo derim de Batista Mendy'yi de çok beğeniyorum ya. Çok güzel oyuncu bence. Joao Mario mu Kostic mi? Kostic. Livakovic mi Ali Sov mu? Ali Sov. Matsuki mi Piontek mi? Christoph Piontek. Gol kralı. Gerçi değişti galiba artık o işte. Sikan mı talisca mı? Talisca. Davinson Sanchez, Blas Kramer. Davinson Sanchez çok büyük oyuncu ya. Ahmet Kutucu mu? Düşme Ahmet'i mi? Holse mi? Bence Holse. Fena iş çıkarmıyor Samsun'da. Daha iyi olabilir bu arada. Fred mi? Rafa Silva mı? Linç etmezseniz arkadaşlar ben Fred demek istiyorum. Rafa Silva'yı severim bu arada. Tijanic mi İrfan Can mı? Tijanic mi İrfan Can mı? Tijanic mi İrfan Can mı? İrfan ya, daha büyük oyuncu. Çok süre almıyor bu sene ama. Barış Alper mi Muandil Maci mi? Şu tarafa bakarak maalesef Barış'ı seçtim. Barış'ı seçmek istemeden seçtim. Vişça mı Gedson mu? Gedson. Rey Manaj mı Enis Bardi mi? Manaj. Gerçi bu seneki Manaj galiba birazcık sıkıntılı. Evet hadi hiç kanka ya. Opoku mu Amrabat mı? Amrabat.
Okereke mi? Haris Hajradinovic ya. Ben bu adama bir ayrı hastayım. Hajradinovic. Hayranınım senin. Nuno da Costa mı? Kozlowski. Kozlowski. Kozlowski diye mi okunuyor? Nasıl okunuyor? Kozlowski. Bu arada çok iyi paralara satılacak bir oyuncu. Net iyi paralara gidecek. Kalırsa da çok iş yapar. Morata mı Simon Banza mı? Banza daha çok iş yaptı bu arada ya. Ama Morata diyorum. Morata. Morata. Miguel Cardoso mu Olawoyin mi? Cardoso bayağıdır Kayseri'de. Olawoyin de aslında bizim alt liglerde de oynamış. Rize'de özellikle üst seviyeye çıkmış bir oyun kalitesi var. Olawoyin ya. Şeyde Keçiören'de falan iyiydi. Rize'de de gayet iyi. Victor Osimhen mi? Niye Osimhen'i bu forma yaptınız? Osimhen. Zubkov mu? Masuaku mu? Zubkov. Pedro Malheiro mu? Muhammed Çam mı? Malheiro bence. Malheiro. Çok güzel bir bek oyuncusu. Tijanic bir kere daha sormadım ya. Allah Allah. Uğurcan. Oğuz Aydın mı Torreira mı? Zor. Torreira'dan çok haz etmiyorum. Çünkü kendisi Bokalı. Ama Oğuz Aydın da gerçi çok iyi ya. Yani Oğuz Aydın diyeceğim bu arada ben. Çok iyi. Çok formda son zamanlarda. Milli takımda da çok iyi oynadı çünkü. Marc Bola mı? Mario Lemina mı? Lemina. Üst düzey bir oyuncu. Victor Hugo mu? Aboubakar mı? Morata mı? Aboubakar mı? <laughs> Gedson Fernandes, Romulo. Herhalde kupada cevabını aldık bunun. Olawoyin mi? Piontek. Piontek. Kozlowski, Frankowski. Kacper. Skriniar mı? Berke mi? Skriniar. Kostic mi? Manay mı? Kostic. Oğlum Fener'in kadrosu çok iyiymiş lan bu arada. Yani burada bayağı bir şeyde seçenekte Fener'in oyuncularını seçtim. Gerçekten iyi yani. O bunu seçerken Osimhen. Yani son kez gördüğüm için Barış Alper'i mutluyum. Sofyan Amrabat, Yunus Akgün. Lan az önce bunu sormadı. Allah Allah. Yunus Akgün de iyi ya.
Bak sezon başı Yunus olsa direkt düşünmeden Yunus derdim ama Amrabat diyorum. Amrabat toparladı. Son haftalarda hiç de fena oynamıyor. Uğurcan mı Davinson mu? Oo. Savunma anlamında gerçekten ya şunu şöyle söyleyeyim. Uğurcan'ın önüne Davinson'u koy abi. O kale duvar olur ya. Yani gol atamazsınız. Mesela Galatasaray'ın biraz aklı varsa alabiliyorsa gitsin abi Uğurcan'a versin dünyanın bonservisini. Koysun kaleye, arkasına bile bakmasın. Davinson da çok iyi oyuncu ama. Uğurcan mı Davinson mu? Uğurcan bazen mala bağlıyor. Gerçi Davinson da bazen mala bağlıyor. Rafa Silva tıks diye yatırmıştı ya. Arkadaşlar burada artık net bir şey diyeyim. Hadi Uğurcan diyorum ya. Uğurcan. Dries Mertens, Pedro Malheiro. Mertens. Çok oynamıyor bu sene ama Mertens. Olse Talisca. Ali Sowe Fred. Batista Mendy, Oğuz Aydın Mendy. Mendy. Hajradinovic, Tadic. Bana bunu yapmayın oğlum. Tadic kanka. Hajradinovic diyorum ya, seviyorum ama. Tadic kanka. Lemina. Fred, Sofyan Amrabat, Fred. Piontek, Mertens. Bu sezon özellikle. Uğurcan talisca. Uğurcan. Kostic, Osimhen. Osimhen. Tadic. Oğlum adamı koymuşsunuz buraya, ne yapayım? Romulo Zubkov. Romulo. Mendy, Skriniar. Morata, Lemina. Abi Lemina de ikisi de devre arası geldi gerçi. İkisini de böyle of aldı da götürdü falan diyeceğimiz bir şey yok. Morata devre arası mı gelmişti lan? Emin olamadım. Sezon başı mı vardı? Hatırlayamadım. Şimdi Lemina devre arası geldi o kesin de. Fred diyorum buna. Piontek, Kozlowski.
Skriniar, osimhen. Abicim şu maskeyi taktıran adam. Ama derbide maalesef osimhen cevabı verdi. Maalesef diyorum ama Uğurcan, Romulo. Romulo. Çok iyi oyuncu ya. Fred, Kozlowski. Fred artık ya burada. Fred'i ben bu arada finale kadar taşıyacağımı düşünmüyordum ya. Yani öyle bir eşleşmelere denk geldi ki Fred. Bir şekilde finale kadar geldi herif. Victor osimhen mi Romulo mu? Osimhen. Fred mi osimhen mi? Osimhen. Çoğunluk bana hak vermiş. Osimhen %44 şampiyonluk oranı var. Benim çok erken veda ettirdiğim Rafa Silva. Linç sebebi Rafa Silva %25.